Sudan'da aşırılık yanlısı bir kişinin Doğu Sudan'daki kilise binasını yaktığı öğrenildi. Kilisenin avukatı saldırıyı inanç özgürlüğünü ihlal eden ve 2 ile 5 yıl hapis cezası gerektiren bir suç eylemi olarak nitelendirdi.
El Kadarif eyaletindeki 100 üyeli Mesih Kilisesi'nin 20 yıllık binası, Sudan Silahlı Kuvvetleri'nden olduğu düşünülen bir kişi tarafından ateşe verildi. Bölge, Sudan'ın başkenti Hartum'un 400 kilometre doğusunda yer alıyor. Güvenlik nedeniyle ismini açıklamayan kaynaklar şüphelinin bölgedeki kilisenin varlığından rahatsız olduğunu açıkladı. Kilisenin avukatı saldırıyı inanç özgürlüğünü ihlal eden ve 2 ila 5 yıl hapis cezası gerektiren bir suç eylemi olarak nitelendirdi. Sudanlı Hristiyanlar saldırganın tutuklanması için sosyal medya üzerinden seslerini duyurmaya çalışıyor. Hristiyan Gençlik Birliği Başkanı Usame Said Musa, "Bu olayı şiddetle kınıyoruz, hükümeti olayı soruşturmaya ve zanlıyı cezalandırmaya çağırıyoruz" dedi. Sudan'daki Hristiyanlar katı dini kuralların geri dönme ihtimalinden endişe duyuyor. 2019-2021 yılları arasında geçiş hükümetine liderlik eden Abdallah Hamdok, Beşir rejiminin uzun süredir devam eden yolsuzluğunu ve dine dayalı yönetim anlayışını yok etmeye çalıştı. Sudan, Open Doors'un Hristiyanlara yönelik zulmün incelendiği 2022 Dünya İzleme Listesi'nde 13. sırada yer aldı. Yaklaşık 45 milyon nüfusa sahip olan Sudan'da Hristiyan nüfusunun 2 milyon olduğu tahmin ediliyor.